Sevgili Video Kronik izleyicilere bir videodan daha hepinize merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber Vestel 58U9500 58 inç yani 147 ekran uydu alıcılı 4K Ultra HD Smart LED TV'nin tanıtımını yapacağız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Evet, kumandamızı tanıyacak olursak şöyle bir kumandamız var. Gördüğünüz gibi sayısal tuşlar, kanal geçiş, program tuşları, ses kısma tuşu, şu tuş, bu zannedersem TV çıkışlarını seçmemiz için ses tuşları, dil tuşu, teletext tuşu, bu home tuşu, buradan ayarlara ve diğer işlemlere ulaşabildiğimiz tuş, program rehberi, bilgi yön tuşları var. Geri tuşu, exit tuşu, Netflix tuşu, YouTube Prime Video ve şu yıldız, bu da buna bastığımda arkadaşlar direkt YouTube'a giriyor bende. Bu herhalde şeyle ilgili alakalı, favorilerle ilgili yıldız. Bunlar da komut tuşları, diğer özelliklere göre. Bu play tuşları var. İleri geri sarma, durdurma. Evet, gördüğünüz gibi iki tane pille çalışıyor kumandamız. Küçük pillerle. Tam kalem pil değil de kumanda pil dediğimiz pillerle çalışıyor. Yani bunlar kaç volt? 1.5 volttan 3 voltla çalışıyor kumandamız. Evet, kumandamız bu şekilde. İsterseniz televizyonun tanıtımına geçelim arkadaşlar. Evet, televizyonumuzun tanıtımına geçecek olursak sevgili izleyiciler, montajlı hale şöyle yaklaştıralım biraz daha. Evet, TV'mizin açma tuşuna basacağım şimdi. Kaç saniyede açılıyor şöyle beraber bakalım. Şu açma tuşuna bastım. Şu an itibariyle açılış yaptı. Evet. 3 saniye 4 saniyede geçiş yapıyorum. Evet, yaklaşık olarak 2 saniyede 2 saniye civarında geçiş yapıyor. Tekrar geri basalım.
Evet, 2-3 saniye gibi bir zamanı var kanal geçişleri için. Şu orta tuşa bastığımız zaman burada biraz karanlık görünüyor ışıktan dolayı. Şu ok tuşuna bastığımız zaman OK yazan yere burada kanal listesi çıkıyor. Kanal listesinden istediğimiz kanalı seçip mesela şurada TRT 4K yayını var. Yine kanal geçişlerini şu yukarı ok tuşuyla tıklayarak istediğimiz kanalın üzerine geldikten sonra ortadaki OK tuşuna basarak kanal geçişlerini de yapabiliyoruz. Başka anlatabileceğimiz ne var arkadaşlar? Bu televizyonla ilgili merak ettiğiniz ne olabilir? Ben almadan önce bayağı araştırdım. Hepsi burada .com üzerinden aldım bu TV'yi. Yakala gelsin diye bir satıcıydı, mağazaydı. Hatta ilk geldiğinde ekranı kırık bir televizyon geldi. Sonradan iade ettim. Tekrar 3-4 gün içinde yenisini gönderdiler. Yani bu fiyat performans açısından güzel bir televizyon arkadaşlar. İşimizi görebilir. Vestel markası yerli biliyorsunuz. Yani çok aşırı bir diğer televizyonlardan ben çok da eksik bir yanını göremedim. Yani eğer uygun bütçeli büyük ekranlı bir TV arıyorsanız bu işinizi fazlasıyla görebilir diye tahmin ediyorum. Evet, şu direkt Netflix tuşuna bir basalım. Evet. Buradan Netflix gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde açıldı. Netflix'ten çıkalım. Ve YouTube tuşumuzu kullanalım. Evet, YouTube internet hızınıza göre bağlantı zamanı değişiyor. Evet, video kronik olarak giriş yapmışız burada. Buradan YouTube'dan istediğiniz yerlere girip şurada arama tuşuna basarak istediğiniz şeyi arayabilirsiniz arkadaşlar.
Yine Prime Video tuşuna basıyorum. Şöyle. Bu da Netflix gibi film ve dizi izleyebileceğimiz bir platform. Burada da değişik türde filmler mevcut izleyebileceğiniz. Evet, televizyonumuz üzerinden arkadaşlar mesela YouTube'da bir video izlerken yalnız aynı kablosuz ağ üzerinden bağlı olmanız gerekiyor. Yani televizyonunuzun bağlı olduğu internet üzerinden telefonunuzun da bağlı olması gerekiyor. Direkt YouTube'da izlediğiniz, telefonunuzdaki YouTube uygulaması üzerinden izlediğiniz bir görüntüyü anında televizyona aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun da videosunu ben ayrı çekmeyi düşünüyorum. Mesela kanal düzenlemeleri nasıl yapılır? İşte görüntü aktarımı nasıl yapılır? Bunları ayrı ayrı çekmeyi düşünüyorum. Çünkü herkes aramayı o şekilde yapıyor. Sadece işine gereken özellikleri arıyor insanlar. Yani komple bir videonun içinde bulmaktansa özelliklerini ayrı ayrı sizlere atacağım. Soracağınız sorular olursa yorumlar bölümüne yazın sevgili dostlar. Ben yine inceleyip araştırıp sizin için cevaplamaya çalışırım. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın. Evet, TV'mizi incelemeye özelliklerinden başlayalım sevgili izleyiciler. TV'miz Netflix uyumlu bir televizyon. Dizi ve platformları izleyebiliyoruz. Birazdan kumandasını da tanıtacağım sizlere. DTS teknolojisi mevcut aynı zamanda. Yani dijital 3D sistemin kısaltılması olan ve dijital sinema sistemi anlamına gelen DTS, sinema salonlarındaki profesyonel ses deneyiminizi evinize taşıyor diye burada açıklama yapılmış DTS hakkında. Yine Dolby Vision görüntü kalitesi mevcut. Dolby Vision'da 12 bitlik renk tanımlamasını ve 10.000 nit seviyesinde parlaklık sunması sayesinde daha fazla görüntü netliği sağlıyor bizlere. Dahili Wi-Fi'miz var. Yani kablosuz internet kullanabiliyoruz. Bluetooth özelliği var. Pixelence teknolojisini kullanmış aynı zamanda. Bu özellikleri arkadaşlar ben kısaca çok ayrıntılı girmeyeceğim. Kısaca değiniyorum burada. Smart TV zaten klasik özelliklerimizden. Şimdi genel olarak şöyle bakalım. Ekran boyutu 146 santim, 4K Ultra HD çözünürlüğe, yani 3840'a 2160 çözünürlüğe sahip. MEMC özelliği var. Super Resolution var. Pixelence var. HDR10 özelliği var. Pixelence Pro var. Dolby Vision var. Super Motion Rate 1000, HDR10 Plus yokmuş. Micro Dimming var. Smart özelliklerine bakacak olursak Smart TV, YouTube, Netflix, Google Play Store yok. Bluetooth var. Video ve ses paylaşımı var. Smart Center var. Social TV, Twitter, Facebook var. Evin akıllı uygulaması yokmuş. Video Miracast ekran paylaşımı varmış. Akıllı uzaktan kumanda var. HBB TV var. Android TV yok. Follow Me, beni izle varmış. İnternet tarayıcısı var. Prime Video var. Google Assistant var. Şey yok, pardon, özür dilerim. beIN Connect varmış. Ses özelliklerine bakacak olursak DTS True Surround özelliği mevcut. Dolby Atmos yokmuş. Ve diğer özellikler yok. Sadece olanları söyleyeyim. Dolby Audio Projecting var. DTS HD varmış. Ses çıkışı 2x10 volt. RMC %10 THD yazıyor. Fiziksel özelliklerine gelecek olursak burada standsız özelliklerine bakalım. Standsız özelliklerine bakalım. 760 yani 76 santim yüksekliği var. 130 santim genişliği var ve 8 santimde aşağı yukarı derinlik mevcut arkadaşlar ürünümüzde. Bağlantıları PC giriş VGA bağlantısı var. Dijital ses çıkışı var. Dahili Wi-Fi, uydu bağlantısı, Komponent girişi varmış VGA üzerinden. Dahili DVD oynatıcısı yok. Kompozit giriş var. Kulaklık çıkışı var. RF girişi var. Ethernet kablosu, yani kablolu bağlantı var internet için. USB giriş sayısı 2 tane. HDMI giriş sayısı 3 tane. Tuner'larına bakalım. TürkSat, Teletext, CI Plus, Digital Tuner, elektronik program rehberi var. Dahili uydu özelliği var. Analog tuner var. Otomatik kanal arama var arkadaşlar. Enerji tüketimi, voltaj aralığı 0.5 volt. Standby güç tüketimi 0.5'ten küçük. Enerji sınıfı A++. Yıllık güç tüketimi 96 kW. Güç tasarruf modu var. Ortalama enerji tüketimi 66 Watt. Yine aksesuarlarına bakacak olursak uzaktan kumanda, ek kılavuz, uzaktan kumanda için pil, İngilizce kullanım kılavuzu ve bunda kutu içeriği arkadaşlar. O kadar önemli değil. Ek özelliklerde otomatik kayıt arama ve program arama, zaman ayarlı kapanma, CEC açılma modu, otomatik sınırlama, çocuk kilidi, OCD komutları ekranda görerek verme var. Sanal uzaktan kumanda var. Sis otomatik açma var. Program hafızası var. Otomatik kanal arama, 4 işlemcili, BIS anahtarı var. Otomatik TV kapanma var.